Rabbimiz yüce kelamı Kur'an-ı Kerim'de birçok benzetmeye ve kıssalara yer vermiştir. Efendimiz Aleyhisselam da anlatacağı birçok konuyu hayatın içinden örnekler vererek ifade etmiştir. Buradaki amaç ise muhatabın anlatılmak isteneni daha iyi ve daha kolay anlamasını sağlamaktır. Yine bir gün Efendimiz Aleyhisselam ashabına bedenen ve ruhen temizlikten, arınmışlıktan bahsediyordu. Bir düşünün bakalım dedi. Evinizin önünde bir nehir olsa ve günde beş defa o suya girip çıksanız üzerinizde kir diye bir şey kalır mı? Bu soruyu duyanlar için cevap çok basitti. Hayır ya Resulallah, kirden hiç iz kalmaz derler. Efendimiz Aleyhisselam beklediği cevabı alır ve hemen maksadını açıklar. İşte beş vakit namaz da böyledir. Allah onunla hataları silip süpürür. Kıymetli kardeşlerim, bizler de hata ve günahlarla kirlenmiş ruhumuzu temizlemek istemez miyiz? Günahlarla kararmış kalplerin ihyasını ve temizliğini isteyenler için işte Resulullah Aleyhisselam yolu göstermiştir. Rabbim bizleri namazı kılan ve bu vesileyle hataları, günahları affolunup huzura kavuşanlardan eylesin inşallah.